6 Eylül. Doğal afetler yeterince ibadet etmediğimiz için Tanrı'nın verdiği cezalar değildir. Binlerce insanın acı çekmesini göz ardı eden korku üzerine kurulu bir güç tanrısal olamaz. Öyle olsaydı en büyük sarsıntıları hiçbir inanca bağlı olmayan kuzey ülkeleri yaşıyor olurdu. Sürekli sallanan Japonya'da afetler felakete dönüşmeden atlatılamazdı. Sorumluluklarının gereğini yerine getiremeyenlerin yaslandıkları bir mazeret bu. Kur'an'da Allah'ın cezalandırıcı olmadığını, bizim kendi eylemlerimizin sonucunu yaşadığımızı ifade eden pek çok ayet var. Bazılarını bu hesapta yayınladım, anımsarsanız. Yer kürenin doğal evrimi gereği oluşan sarsıntıların biz önlem almadığımız için felakete dönüştüğünü kabul edelim ve ona göre önlem alalım ki bu kısır döngü bitsin artık. Bir de tahrip ettiğimiz doğanın tepkisi var. Yeri geldiğinde o konuda da akıl yürüteceğiz elbette.